Nihat.
Olsun. Ben sana kardeşim demişim. Sen bana o kadar ağır bir şey söyledin ki.
Abi vallahi burada yazıyorlar.
O kadar ağır bir şey söyledin ki.
Ama Onur abi burada yazdılar, ben Allah'ın selamını vermişler.
Ha, burada da burada da Ali Ali kadın yazıyorlar.
Ben de selamı var dedim.
Ali kadın yazıyorlar buraya. Okuyayım mı onları?
Lan düzgün konuşsunlar. Ne kadını? Ben erkeğim lan.
Kadın yazıyorlar. Erkek değil, yemin ederim.
Sapık sapık konuşma.
İspat ederim. Fotoğrafları var. Kadın yazıyor herkes.
Ne ispat edecekler? İspat edemezler. Ben erkeğim. Sonuna kadar erkeğim.
Kadın kadın yazıyor. Herkes ispat ederim yazıyor.
Sonuna kadar, sonuna kadar.
Sonuna kadar kadın yazıyor herkes.
Yok hayır öyle bir şey. Onur abi sen nasıl konuşuyorsun ya? Tövbe estağfurullah.
Ben demiyorum, kadın yazıyorlar. Serdest Taşkent vallahi kad güzel, güzellik bak güzellik yarışması olmuş Konya'da.
Ya ne kadını ya? Saçmalama abim ya. Tövbe. Abi sus bir. Ne kadını?
Ali değilsin kardeşim, sen kadınsın.
Erkeğim ben erkek. Sapına kadar erkek.
Hayır değilsin, erkek değilsin.
Sapına kadar erkek.
Değilsin, kadınsın kardeşim. Değilsin.
Onur abi çıldırtma bak beni.
Sen Konya'da Konya'da gü- güzellik yarışmasına katılmışsın.
Düzgün konuş. Nasıl konuşuyorsun?
Güzellik yarışmasına.
Ne güzel diyorsun. Güzellik mi?
Evet.
Ben hiçbir yarışmaya katılmadım hayatım boyunca. Ben ben doğalım Onur abi, doğal.
Peki tamam. Peki tamam. Yarın hazırlan.
Benim her şeyim benim be, be, benim benim de ağrıyor abim boğazlarım.
Boğazım ağrıdı biraz şimdi. Boğazım ağrıdı. Biraz dinlenmem lazım. Tamam. Yayını sana emanet ediyorum.
Çok ağrıyor.
Sana emanet ediyorum yayını.
Tamam. Tamam abim, Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Biz burada edepli ahlak diyen yapacağız.